Değerli dostlar, Bartın'ımızın değerli basını, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bundan tam 3 yıl önce Bartın'ımızın Amasra beldesinde yaşanan elim kaza sonucu yaşamlarını yitiren 43 madencimizi rahmetle anıyorum. Ailelerine tekrardan başsağlığı ve sabır diliyorum. Yine dün aramızdan ayrılan Bartın'ın çok sevdiği, dürüst, mert bir abimizi kaybettik. Harun Özek abimize rahmet diliyorum. Ailesine, Cumhuriyet Halk Partimize, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Bundan yaklaşık 2 yıl önce bir yola çıktık. Bu yolda hedefimiz iktidar olmaktı. Yerelde iktidar olmak. Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak. Halkımızı sosyal belediyecilik ile kavuşturmak. Halktan geleni halka vermek için yola çıktık, mücadele ettik. İl başkanlığı döneminde hep değişim parolasıyla mücadele verdik. Başkanlık dönemi sonrasında Özgür Başkanımızı genel başkan yaparak, Türkiye'nin birinci partisi yaparak bu gururu ve bu mutluluğu yaşadık. Bunu hep beraber, hep birlikte yaptık. Bu mücadeleyi hep beraber verdik. Bartın'ı ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciyle buluşturduk. Ve Türkiye'de ilk ona girmenin mutluluğunu, Amasra Belediye'mizi tekrar korumanın, 15 yıl aradan sonra Kurucaşile Belediye'mizi tekrar geri almanın, İl Genel Meclisi'nde Bartın'ımızı yüksek temsille temsil edilmesinin haklı gururunu yaşıyorum ve yaşıyoruz. Bunu hep birlikte başardık, sizlerle başardık, Bartın ile beraber başardık.
Görev aldığımız süreçte partimizi duran bir partiden hareketli bir parti haline getirip mücadele yaptık. Bunu hep beraber başardık. Sokakta, köylerde, şehirde var olan bir Cumhuriyet Halk Partisi'ni bayramlarımızı daha coşkulu kutlanmasına hep beraber vesile olduk. Ben ve çalışma arkadaşlarımın bizlere görev verilmesi halinde 19 Ekim'den sonra da Bartın'ın her yerinde olmaya, mücadele etmeye devam edeceğimize söz veriyorum. Bizler el ele, omuz omuza, gönül gönüle vereceğiz. Mücadelemize bir eksilmeden sürekli artarak devam edeceğiz. Bu yolu hep birlikte yürüyeceğiz. İktidar yolculuğunda hep beraber mücadele edeceğiz. Bu mücadelemizde hedefimiz iktidar olmaktır. Bu mücadeleyi ben duygusuna sıyrılmış, biz duygusuyla yol yürüyen cesur yürekler kazanacak. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız ve sonunda iktidar olacağız. Bartın'ımızda da iktidar için mevcut olan iki milletvekilini almak ve 3 belediyemizin üzerine yeni güneşler doğurmak için var gücümüzle çalışacağız. Yöneticilerimizle, kadınlarımızla, gençlerimizle, örgütümüzle iktidara karşı mücadele etmeye, beraber yol yürümeye, iktidar olmaya var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Dün bu yola nasıl çıktıysak, niçin çıktıysak, nasıl mücadele ettiysek, nelere göğüs gerdiysek, kat be kat daha fazlasını yapmaya ben de varım, ben de varım, ben de varım. Bizim yolumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur. Hedefimiz bizlere emanet olan Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkmak, halkın iktidarını kurmaktır. Tüm benliğimle, tüm azmimle iktidar yolunda sizlerin emrinde olmaya, partimizin emrinde olmaya söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum. Tek sevdamız, tek derdimiz 31 Mart'ta halkımız partimizi nasıl birinci parti yaptıysa bu bayrağı daha yukarı taşımak ve var gücümüzle çalışarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmaktır. Ve sözlerime şu anlamlı söz ile son vermek istiyorum.
Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır ve o yiğit bir gün gelir ülkeyi kurtarır. Sizlerle iktidar olma yolunda bir çivi olmaya hazır mısınız? Hazırız. Hazır mısınız? Hazırız. Hazır mısınız? Hazırız. O zaman hep beraber yürüyelim arkadaşlar. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber
ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok
tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli basın mensupları, değerli dostlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu iktidar yolculuğumuz Bartın'dan başlasın istiyorum. 19 ayın 19'unda hepinizi kongremizi onurlandırmaya davet ediyorum. Hep beraber orada coşkulu bir gün geçirelim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.